Gastronomi şehri Gaziantep'te Gastronominin Yıldızları ödül töreni vardı. Kentin gastronomisine katkı sunan pek çok kurum, kuruluş ve kişi törende ödüle layık görüldü.
Gastronominin Yıldızları Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Tatlısı, tuzlusu, acısı ekşisiyle yüzlerce çeşit yemeğin ve lezzetin memleketi Gaziantep, gastronomi alanında düzenlenen görkemli ödül törenine ev sahipliği yaptı. Gastronominin Yıldızları ödül töreni Şehit Kamil Sanat Merkezi'nde düzenlendi. Kentin gastronomisine katkı sunan pek çok kurum, kuruluş ve kişi törende ödülleriyle buluştu.
Ediyorlar. Şu anda da.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı Abdullah Tancan da törende yer alan isimlerdendi.
Ülkemizde gastronomi denince akla açık ara ilk gelen şehir Gaziantep. Tarih boyunca havasını, suyunu ve toprağını sevip burayı yurt edinen insanlar ortak bir damak tadında buluşmuş ve günümüzün zengin Gaziantep mutfak kültürünün ortaya çıkmasında çok büyük pay sahipleri, pay, pay sahibi olmuştur.
Eğlenceli anlara sahne olan tören ödül takdiminin ardından sona erdi.
Kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Saat başında karşınızdayız.